Ben de çıktığımı görmüşler, sevdiğimin gidişinden bilmişler. Beni öldürmeye kabil kurmuşlar. Efendim, efendim, benim efendim. Efendim, efendim, benim efendim.
Gelip senle kalayım kızım, yalnızsın.
Anam, gelmeni çok isterim ama bilirim ki senin gönlün istemez Hasan'ın damına gelmeyi. Gelme ama hep yokla beni.
Ey dedin kızım, istersen sen gel.
Yok anam, yok! Erimi evimde bekleyeyim.
Şeyler, şeyler, geliyor bir şeyler!
Ne o seninki gene düşünüp duruyor. Merak etmeyin, yeseniz yeseniz 10 yıl yersiniz.
10 senenin lafı mı olur? Ben 35'indeyim, 18 senem içeride geçti.
Biri kurtulur, gıra kimdeyse o mahkum olur. Gıra hanginizdeydi?
Çifte benim üzerime kayıtlıydı.
Sen kaydı boş ver, o gece kim kullandıydı gırayı? Sen mi, o mu?
Küçüğü alsın bütün suçu üzerine. Öteki nasıl olsa kurtulur.
Senin canın tatlı, ne demişler vur abalıya.
O zaman ne olacak? Hem de kan girdi araya.
İnşallah Osman olur mapustan çıkan.
Bir de tersini düşün, o zaman ne olacak? Kuyu açmak lazım, daha büyük, daha büyük!
İyi ama para nerede?
Demiştim ben size! Senelerdir bir kooperatif kuralım diye, ama yanaşmadınız! Bak şimdi Hasan'ın kurbanı olduk! Hadi bu sene geçti, önümüz güz! Ondan sonra da sulu kış! Peki seneye ne edeceğiz? Ha?
Başımıza geldi bu bela gayri. İçinden ne kadar ucuz kurtulursak o kadar iyi. Ben yatıp sen çıksan köyle baş edemezsin. Üstelik önünde askerliğin de var. Bahar perişan olur sensiz. Osman sen bir hede, padişah gibi bakarım sana damda. Bahar'ı da bacım der korurum. Çıktığında da kocabaş çiftliğe hazır olur. He mi? Ha? He mi?
Peki, gıra bendeydi.
Altında kalmam bunun vallahi. Söz mü? Tamam mı? Söz mü Osman?
Malda gözüm yok. Bahar'ı senin sütüne emanet ediyorum.
2 ay oldu, halen mahkeme olmadılar.
Ekim'in sonundaymış, sıralarını bekliyorlar.
Osman kurtulur inşallah.
İnşallah. Zaten Gıra Osman'ın elinde değildi.
Bak Bahar, diyeceksin ki dinle beni.
Anladım, ağanı kurtaracaksın değil mi?
Dinle beni Bahar!
Neyi dinleyeyim? Etmediğin işin cezasını senin çekmeni mi? Doğacak bebemin babasız büyüyeceğini mi? Sen vurmadın Veli'yi, buna ben de şahidim.
Dışarıda silahları değiştirdik Bahar!
Geldiğinde elinde çifte vardı.
Üsteleme Bahar!
Hepsini derim hakime de, hepsini!
Ne oluyor? Bahar!
Diyeceğim her bir şeyi hakime, diyeceğim ki hakim baba, şu Hasan iti var ya... Yok, hakim yanında it lafı denmez. Diyeceğim ki... Gıra onun elindeydi derim. Derim, derim elbet. Ha? Ha? Ha?
Deli!
Asiye! Asiye yardım et! Asiye!
Osman'ın kızı oldu! Yok hakim bey, tüfek Hasan'ın elindeydi. Osman odadan çifteyle çıktı.
Dışarıda değişmişler. Kocan öyle diyor, yalan mı söylüyor?
Yok, yalan demez. Öyledir o diyorsa.
Peki Bahar Kocabaş. Gereği düşünüldü.
Sen hemen tahliye edileceksin. 9 seneyle iyi kurtuldun.
Gör kızını Osman, gör kızını. Osman kokuyor.
Ne zaman oldu?
20 gün oldu. Bak, kokla bebeni Osman. Öp bebeni, öp bebeni. Beben Osman kokuyor. Hasret kodum adını. Sana hasret Osman. Osman!
Sözünü unutma, 9 yılın sonu da var.